Kahramanmaraş Doğru Adım V I P Kurs Merkezi'nden hepinize selam arkadaşlar. Şimdi sizde e, analitik geometri dönüşümler konusundan çok önemli bir soru çözeceğim. Sorumuz esasında şu ifade: bir nokta başka bir nokta etrafında döndürülemez. Bir nokta her zaman orijin etrafında döndürülür. Ama bu soruda bu dört virgül altı noktasının üç virgül iki noktası etrafında pozitif yönde doksan derece döndürüldüğünü söylüyor. Pekala, biz böyle sorularda ne yapabiliriz? Bir, şekil çizebilirsiniz. İki, daha kolay bir yol var. Daha kolay yolu şu gençler. Şimdi e, döndürüleceği noktayı çıkartıyorsunuz döndürülen noktadan. dörtten üçü çıkartıyorsun. dörtten üçü çıkar, bir yaptı. altıdan ikiyi çıkartıyorsun. dört yaptı. Orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürmek demek. Yerlerini değiştir. dört virgül bir, birincinin işaretini değiştir demek. Şimdi aslında biz ne yaptık? dört virgül altıdan üç virgül ikiyi çıkartarak bu noktayı biz orijine öteleyip orijine döndürmüş olduk. O zaman tekrar geri yerini öteleyelim. Geri yerini ötelemek için ne yapmamız lazım? Biz az önce birinciden birinciyi çıkartırken dörtten üç çıkartmıştık. O zaman üç ekliyorum birinciye. Aynı şekilde iki çıkartmıştım. Tekrar iki ekliyorum sevgili arkadaşlar. Eklediğim zaman eksi dörde üç ekledim. Eksi bir yaptı. bire iki ekledim. üç yaptı. O zaman diyoruz ki dört virgül altı noktası üç virgül iki noktası etrafında pozitif yönde doksan derece döndürüldüğünde elde edilen koordinat eksi bir virgül üç noktasıdır diyoruz.